Devreye kaç kilometre kaldı başkanım? Buradan o iki buçuk kilometre Güneşli'ye kaldı. Oradan sonra kaç kilometre kalıyor?
otuz. otuz falan. Şehir içi otuz.
Abi bu devrekli bir yalama oldu. O yaladı
Tünel var orada, tünel var.
Ha.
Ormanda bakacağız şimdi ne var. Orada bir yerde daha
Bir, ta- bir tane büyük var en sonda, yani köyün içinde. Bir tane şurada ufak var. Bir tane ufak var.
Ha, köyün içinde bir tane var doğru.
Ufak var. O karşıdan bir gelen dere var. beşe beş var orada var. Zaten köprüyü de yapmışlar galiba. Köprü hazır.
Yani şeyde araziyle
Buraları fazla kurcalamak istemiyorum. Yani ben güzel yaparsam millet gelecek burada bir şeyler yapacak.
Anladım.
Onun için yolları onları bozuk bozuk bırakıyorum ki.
Göksuyu Mahallesi'nin
Yani oradan herhalde kırk beş dakika, buradan on dakika.
on dakikada Çaylıoğlu'ndayız.
On, nereden? Buradan. on dakika sürmez mi? on dakika ne var? on dakika yer, yer.
EREĞLİ Devrek yoluyla ilgili. Evet, bugün EREĞLİ Devrek yoluyla ilgili EREĞLİ Çaylıoğlu arasında arkadaşlarımızla birlikte incelemelerde bulunuyoruz. Müteahhitimizden de gerekli bilgileri aldık. Ee, yaklaşık sekiz kilometrelik kısmını asfaltlayarak trafiğe açıldı. Diğer tarafında altyapı çalışmaları devam ediyor. Bu sene e, ham olarak diyelim, altyapı olarak Çaylıoğlu'na kadar, Çaylıoğlu'nda bir beş yüz altı yüz metre istimlak yerimiz var. O yere kadar bitirmeyi planlıyoruz. Hava şartları ve diğer şartlar el verdiği müddetçe. Onun yanında bugün bir de her zaman basında söylemiştik. EREĞLİ Devrek yoluyla ilgili Çaylıoğlu Devrek arasındaki kalan kısmın ihalesi geçen hafta itibariyle yapıldı. İhale e, altı yüz altmış gün, yani hemen hemen iki yıldan biraz daha az bir sürede bitirilmeyi iki bin on sekiz yılı sonuna kadar o yolu asfalt yapılmış şekliyle EREĞLİ Devrek arasını inşallah bitireceğiz. E, seneye buranın asfaltı bu müteahhitimiz tarafından tamamlanacak. Diğer taraftan da yeni alan, ihaleyi alan firma tarafından çalışmalar sürmek suretiyle iki bin on sekiz yılı sonunda EREĞLİ Devrek yolunu, aşkımız EREĞLİ Devrek yolu gibi olsun hiç bitmesin diyenlerin üzülerek söylemiyoruz, sevinerek söylüyoruz, aşkını bitiriyoruz. EREĞLİ Devrek yolunu inşallah vatandaşlarımızın hizmetini açacağız. Hem ekonomik hem sosyal manada Ereğli'ye çok ciddi katkı sağlayacak bir yol. Hem bu yol üzerindeki elli altmışa yakın köylerimizin bu yoldan istifade etmesi, hem de onun yanında Karabük tarafından İstanbul'a gidecek olanların bu yolu, bu güzergahı kullanacak olması bu yoldaki hareketliliği ve Ereğli'mizdeki hareketliliği artıracak. Aynı zamanda gelişmiş olan ilçemiz Karadeniz Ereğli'nin diğer ilçelerden, özellikle Devrek'ten de hem yazın turizm amaçlı da ziyaretlerin çok daha artacağı kanaatindeyiz. İnşallah bu yol ilçemize, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Emeği geçenlere başta Milletvekilimiz Sayın Faruk Çaturoğlu ve diğer milletvekillerimiz Özcan Ulupınar ve Hüseyin Özbakır'a, aynı zamanda Karayolları Bölge Müdürlüğümüze, Genel Müdürlüğümüze ve Ulaştırma Bakanlığımıza ve Sayın Başbakanımıza EREĞLİ halkı adına çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten yılların e, sürüncemede kalan bir projesiydi. Ta bu yolu ilk başlatan, emeği geçen Milletvekilimiz Fazlı Erdoğan'a da teşekkür ediyoruz. Bu yolun ilk startını alması noktasında çok gayretleri olmuştu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz EREĞLİ halkı adına.